Halk arasında şeker bayramı olarak tanınan Ramazan bayramı çikolatasız ve baklavasız olmaz. Ancak siz siz olun, şeker gibi bayram yaşayalım diyerek tatlıyı fazla tüketmeyin. Ramazan sonrası kilo almak istemiyorsanız tedbiri de elden bırakmayın. Tedbirlere gelince beslenme ve diyet uzmanı Tuğçe Tunçtürk bakın neler tavsiye ediyor.
Yüklenildiği zaman şimdi Ramazan'dan çıktığımız için hem gözümüz aç oluyor hem de tabii ki sunumlar güzel oluyor, tatlar güzel. Bu yüzden dayanamıyoruz, geri çeviremiyoruz ikram edilenleri ama böyle durumlarda mide spazmlarının dışında hazımsızlık problemi, gaz ve şişkinlik de yaşayabiliyoruz.
Uzmanımız Tuğçe Tunçtürk böyle uyardı, ardından da ikram edilen her tatlıyı yemeyin dedi.
Hafif kalorili bir kahvaltı tercihi bizim için doğru olacaktır. Söğüş sebze, yanında yağsız peynir, tam tahıllı ekmek grubu, 3 adet ceviz ya da zeytin hem hafif kalorili olacaktır hem de dengeli bir enerji dağılımı bize sağlamış olacaktır. İki küçük baklava dilimi yediklerinde gün içinde, gün sonrasında daha fazla bir şey yemelerini tercih etmiyoruz. Tabii ki yenecektir çünkü insan nefsi ve lezzet güzel, tat güzel, sunum güzel. Şöyle ki 4 tane baklava yaklaşık 600 kalori yapıyor. Bunu söyleyebilirim.
Peki hangi tatlıları tercih edelim dediğinizi duyar gibiyiz. Tabii ki şerbetli tatlılar yerine kalorisi daha az olan sütlü tatlılar tüketilmeli.
Gelen misafirlerimize şerbetli tatlılar, hamur işleri ikram etmek yerine onları şaşırtıp bir sütlü tatlı, bir keşkül, bir sütlaç ikram edebiliriz. Ya da kafeinli içecekler yerine çay, kahve biliyorsunuz gün içinde çok fazla içiliyor. Bunun yerine ayran ikram edebiliriz, maden suyu ikram edebiliriz, komposto ikram edebiliriz. Özellikle hazımsızlık problemleri yaşayanlar için daha çok lifli, kuru baklagiller, tam tahıl grubu, sebze ve meyve tercihi bizim için daha doğru olacaktır.
Uzmanımız Tunçtürk, bol bol su içelim, yemek sonrası en az 45 dakika yürüyüş yapalım diyerek tavsiyelerini sürdürüyor.
Yaz aylarının da sonundayız, sıcaklar daha bitmedi. Gün içinde sıvı dengemize de çok dikkat etmek zorundayız. Terle, idrarla atılan sıvının yerine konması için aynı zamanda toksinlerden arınmamız, kan şekerimizin düzenli seyretmesi için günlük 2,5-3 litre kadar su içmemiz gerekiyor. Ve nereye gidersek gidelim, ister 5 yıldızlı otellere, ister evimizde, akşam yemeğinden sonra 1,5-2 saat sonra mutlaka hafif tempolu, yarım saatlik yürüyüşler yapalım ya da orta tempolu. Böylece gün içinde o aldığımız fazla enerjiyi yakmamıza yardımcı olur ve bunun dışında metabolizmamızı da hızlandırmış oluruz.
Ve bu